أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tamam oldu.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم.
İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Sadakallahul azim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Vel akıbetu lil muttaqin.
Amin.
Ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin.
Amin.
Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim.
Amin.
Bi bereketil Kur'anil azim.
Amin.
Ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim.
Amin.
Vafu anna ya kerim.
Amin.
Vafu anna ya rahim.
Amin.
Vaghfir lena zunubena ve zunube abaina bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme zeyyina bi zinetil Kur'an.
Amin.
Ve ekrimna bi kerametil Kur'an.
Amin.
Ve şerrifna bi şerafetil Kur'an.
Amin.
Ve adkhilna'l cennete bi hurmetil Kur'an.
Amin.
Aziz Müslümanlar, amin derken şöyle seslerimizi yükseltelim. Kubbe çınlasın, caminin kubbesi çınlasın inşallah. Ey yerlerin, göklerin ve bütün kainatın yoktan var edicisi! Ey istediğini istediğine veren, istediği zaman yegane almak gücünün sahibi olan Yüce Mevlamız! Şu anda ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimuşşan'dan hasıl olan sevabı evvelen bizzat hulasa-i kainat, iki cihan serveri, gözlerimizin nuru, kalplerimizin süruru, gönüllerimizin ilacı, başlarımızın tacı, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek, münevver, mutahhar, aziz ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, hasıl olan sevabı bütün Peygamber-i İzam, ulema-i amilin, sülehâ-i salihin, şühedâ-i şahidin, bütün merhum ve merhume kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik, sen kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasaten şu anda kabri şerifinin yanında bulunduğumuz Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin ruhuna hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Etrafında metfun bulunan bütün merhum ve merhume Evliyaullah'ın ruhlarına hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Şefaatlerine bizleri nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, bizleri Kur'an-ı Kerim'in yolundan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Bizleri Kur'an'ın yolundan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Neslimizi Kur'an'ın yolundan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Gençlerimizi Kur'an-ı Kerim'in yolundan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Kur'an-ı Kerim'in emirlerine riayet etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kur'an-ı Kerim'in nehilerinden kaçınmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, yeryüzünü karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için Hz. Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'a en büyük mucize olarak indirilen Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Anlamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Onun rahmetini, merhametini, nurunu bütün yeryüzüne ulaştırmayı bizlere ve neslimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, buraya uzaktan yakından toplanmış Kur'an aşığı, Kur'an dostu Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'ın ümmeti olan biz mümin kullarını umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da ve Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da kabul olan duaların zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Bizler Rahman ve Rahim olan senin kullarınız. Herkes için dua ediyoruz. Ya Rab, yeryüzünde yaşayan tüm insanların kalplerine Kur'an sevgisini yerleştir ya Rabbi. Kur'an sevgisini yerleştir ya Rabbi. Resulün Muhammed Mustafa'nın sevgisini yerleştir ya Rabbi. Barış anlamına gelen İslam'ı bütün yeryüzünde en güzel bir şekilde anlatmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İslam'ı en güzel bir şekilde yaşamayı ve temsil etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'e, Peygamber Efendimiz'e, İslam'a farklı şekilde düşmanca yaklaşan insanların kalplerine merhametinle, Rahman ve Rahim sıfatlarınla Kur'an sevgisini, Hz. Muhammed Mustafa ve İslam sevgisini yerleştir ya Rabbi. Düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Kur'an düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Onların hidayetleri mümkünse hidayet eyle ya Rabbi. Mümkün değilse ıslah eyle ya Rabbi. O da mümkün değilse Kahhar isminin tecellisiyle kahru perişan eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Ezanımızı, bayrağımızı ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, çocuklarımızı, neslimizi, gençlerimizi devletini seven, Kur'an-ı Kerim'i seven, ezanı seven, bayrağı seven ve birbirlerini seven kullarından eyle ya Rabbi. Sevgi medeniyetinin mensupları olarak bizleri devletine, milletine, ezanına, bayrağına bağlı olanlardan eyle ya Rabbi. Kardeşliğimizi daim eyle ya Rabbi. Beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. İçimizdeki hainlerin, fasıkların, fesatçıların, eğer onların da hidayetleri mümkünse hidayet eyle, mümkün değilse ıslah eyle, o da mümkün değilse kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin diyen biz mümin kullarını cennetinde cemalinle şerefyab eyle ya Rabbi. Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâffeye ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.